Herkese merhaba, ben Merve Özkaynak, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda daha önce hiç izlemediğim bir video konseptini izleyeceğim. Küçük kızların ya da küçük YouTuber'ların makyaj videoları, bakalım karşıma neler çıkacak. Evet, e, videonun başında da söylediğim gibi gerçekten hani bugüne kadar özellikle e, böyle çok ufak yaştaki e, kızların makyaj videolarını izlemek hiç istemiyordum. E, çünkü doğru bulmadığım ve desteklemek istemediğim için açıkçası. E, genelde hep takipçilerine gönderiyordu. Ya Merve baksana ne kadar şeker falan diye. Şeker olduklarına kesinlikle katılıyorum. Gerçekten inanılmaz derecede sevimliler. Ama yine de işte desteklememek adına pek, hatta hiç izlememiştim. Bakalım şimdi tepkilerim ne olacak? Burada izlediğim, izleyeceğim birazcık, birazdan izleyeceğim, <laughs> konuşamadım. Hiçbir videoyu izlemedim, ilk kez göreceğim. Sizlerin gönderdikleri oluyordu ama hiç açmıyordum. Şimdi artık açıyorum. Bakalım.
And not makeup salon. So now, so today I'm gonna
Yanaklarını sıkmak istiyorum şu anda.
of makeup, okay? So here's my.
Ya şu hareketlere bir bakar mısınız? Çok tatlı.
So first we are gonna do this lip gloss.
Bir de kalem kutusunun içinde prensesli şey var. Kalem kutusu. Ya bu arada şunu da kabul etmek lazım tabii ki. Ee, bütün küçük kızların, ben de öyleydim, ablam da öyleydi, küçük kız kardeşim de öyleydi. Üç kız kardeş olduğumuz için bunu çok net gözlemleyebildim. Ne kadar karakterlerimiz farklı olsa da herkes için geçerli olmamakla beraber birçok küçük kızda bu böyle makyaj malzemelerine, süslenmeye, küpelere, aksesuarlara, yüzüklere, tokalara falan karşı hep böyle bir ilgi var. O yüzden aslında çok normal bir şey. Kesinlikle çok normal. Benim sadece desteklemek aslında istemediğim kısım birazcık ailesinin desteklediği ve ailesinin yardım edilerek yapıldığını düşündüğüm videolar. Büyük ihtimalle bunların içinde de onlar var. Bu kızınki çok <laughs> çok tatlı, çok şeker. Bakalım izlemeye devam edelim. <laughs> Bir de kokluyor. Küçük kokoş. Üzerindeki de leoparlı bu arada, yerim. Ay bayıldı kokusuna.
Sizler için bir makyaj videosu çekeceğim. Çünkü hep slime çekiyordum. Arkadaşlar anneler ve ablalar habire makyaj yapıyorlar. <laughs> Orada annemden gizli. Neyse biz başlayalım. Bu arada Maybelline New York e, fondöteni var.
Maybelline New York.
Bundan bir fıs fıs sıkacağım. Sıktım bakın. Şöyle. Kesinlikle çamur gibi. Hiç tavsiye etmem. Ben şu an sizin için sürüyorum.
Hiç tavsiye etmiyormuş, bizim için sürüyormuş fondöteni, çamur gibiymiş.
Ay arkadaşlar bu nedir? Buna her gün katlanıyor mu anneler ablalar? Çamur gibi güzelleşmek.
Ha bak mesela bu değişik. Süper. Olumsuz taraflarını anlatıyor en azından e, makyajın, makyaj ürünlerinin. Ya o küçücük ellerinde yayıyor bir de.
Bu video için katlanacağım.
<laughs> Bir de bunun için katlanacağız.
Evet. Sürdüm fondötenimi.
Şimdi Maybelline New York'un şurada rujum açılmış.
Maybelline New York.
Ay bunu arkadaşlar insanın gözünü çıkartacak.
Ha.
Ay. Nasıl? Burnum arkadaşlar burnuma geldi.
Her şeyi kötülüyor şu anda. Fondöten, maskara. Aferin. Simge'ydi galiba adın.
Şu an gerçekten anneme her gün sabah katlanması
Aferin Simge. İşte belki bunu izleyen diğer akranları hani hiç denememeyi de isteyebilir. Simge aslında burada deniyor ve deneyimleri de tamamıyla olumsuz yönde. İşte fondötene çamur gibi dedi, maskaraya gözümü çıkartacak dedi. Aferin, bu farklı bir makyaj videosu mesela. Bunu çok sevdim.
de Maybelline'in bir göz kalemi.
Ya seni yerim. <laughs> Kuyruklu eyeliner çekiyor. Bir de böyle çengel yapıyor buralarını. Oh.
<laughs> Ay güzel, bu nedir?
Şu an resmen makyaj kanallarını e, diss atar bir video gibi böyle trollüyor sanki, dalga geçiyor gibi.
Nedir ya? Allah'ım ya Rabbim. Nedir bu? Şimdi biraz ruj sürelim. Bu da Maybelline New York'un bir kırmızı ruju. Şöyle ben
Şu an bu kızı yemek istiyorum. Çok tatlı. Çok tatlı, çok. Bu çok farklıymış. <laughs> Güzel. Sevdim bu şeyi. Bakış açısını çok sevdim.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif Su.
Ay.
Bugün sizlerle makyaj koleksiyonum isimli video çekiyorum. İsterseniz başlayalım. Buradan başlayacağım. Burada parfümlerim var.
Başlayalım Elif Sucuğum. Tamam, parfüm olabilir.
Var. Ee, bunun kokusu,
Çok tatlı. Benim de vardı küçükken Barbie'li parfümlerim.
bunun kokusu çiçek kokuyor.
Güzel.
Yaşıma uygun.
Bunda hiçbir sıkıntı yok. Elif çok tatlı, çok kibar, çok şeker ve makyaj koleksiyonum dedi ama hep böyle vücut ürünleri, spreyleri, kokuları. Ben de küçükken çok severdim parfümleri.
Burada e, sık kullandığım tokalarım var ve törpüler var.
Bunu da bu arada birisi çekmiş, şu anda fark ettim. Ee, çünkü Elif hareket ettikçe kamera da hareket ediyor. Yani sabit durmuyor bir yerde kamera. Belki ablası falan da çekmiş olabilir tabii.
Şimdi de bir de Tatu Cosmetics'in e, bir far.
Oyuncak ama o palet. Yani onu dışarı sürüp çıktığını zannetmiyorum. Evde oyuncak olarak kullanıyordur tahminimce. Çok düzenli, tertipli bir kızmış Elif.
Şimdi ne var?
Ah Elif ah.
Maybelline'in The Colossal Kajal.
Beni kandırdın, parfümler bilmem neler dedin. Bak şimdi göz kalemlerini çıkartıyorsun.
Flormar'ın yüz on numara
Birazcık daha ilerletelim bakalım Elif'ten neler çıkıyor. Elif kirli çıkı çıktı.
için
Elif'in koleksiyonu bitmiyor arkadaşlar. Kutu çekmecelerce.
yaptığım lip balm, bir tane krem de B B krem.
Lip balmlar çok tatlı. Gerçekten yaşınıza çok uygun. Farklı farklı markaların böyle güzel kokulu farklı koleksiyonlarını alma konusunda bence hiçbir sıkıntı yok. Yani sıkıntı daha böyle göz kalemlerinde, rujlarda, hele hele ten ürünlerinde ağırlıklı olarak. Küçük bir uzak doğulu Bakalım neler yapacak.
No, you can't see nothing. I'm gonna use the Sigma brush, and I still love using Sigma.
Sigma fırçayı çok seviyormuş. Bu işte tamamıyla yani makyaj, YouTube'daki makyaj videolarının etkisi. Başka hiçbir açıklaması olamaz. Bunu annesinden de öğrenmiş olamaz. İşte Sigma fırçaları çok seviyorum. O böyle bir kalıp gibi birçok e, YouTuber'ın kullandığı bir şey olduğu için, ilgi alanında bu olduğu için tabii ki tahminimce çok fazla e, YouTube izliyor. Çok fazla güzellik kanalı izliyor YouTube'dan. Çünkü ileride olmak istediği ya da yapmak istediği şeylerden bir tanesinin arasında kesinlikle bu var. Ee, ne kadar YouTube'u sevsem de, YouTube'un içinde olsam da çocuklarda e, her anlamda kısıtlamaya gidilmesi taraftarıyım. Hatta YouTube Kids gibi uygulamalar kesinlikle kullanılmalı. Ben mesela Melisa'ya YouTube izleteceğim zaman zaten kontrolsüz şekilde eline tablet verip izletmiyorum ama öyle bir şey yapacak da olsam mutlaka YouTube Kids açıyorum, onu izletiyorum. Normal YouTube'a asla erişimi yok. Bence olmamalı da yani. Çünkü çok geniş bir okyanus, her şey çıkabilir o an karşısına. Evet, bayağı makyaj yapıyor ilerledikçe de görüyorum. Farlar, Physicians Formula allıklar, rujlar. Aa,
twenty-one, and the purse is from a Christmas gift from my cousin.
bayağı sonunda look da yapmış kendine. Oy, bu ilk izlediğimiz tatlı kız gene yapmış make-up tutorial. Ah, saçlarını boyuyor. Bir sonraki adım ne oluyor biliyor musunuz sonra? Evde kakül kesme. Öyle şeyler oluyor işte. <laughs> Bunları izleyip, bunlar gene daha masum hani ruj sürme vesaire. Sonra siz bakıyorsunuz ki kız yok ortada. Sesleniyorsunuz. Neredesin Ayşe falan. E, bir geliyor, bir elinde makas, bir elinde saçı. Saç burada böyle <laughs> komple kesilmiş yamuk yumuk. Bir sonraki adım onlar oluyor.
You're, if you're a little,
Ya da kardeşinin saçını kesip kuaförcülük oynamış oluyorlar.
but I'm not a little kid, I'm four. Second make.
Galiba Elsa oldu anladığım kadarıyla. Elsa kostümü falan var üstünde çünkü.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gizli makyaj videosu çekeceğim. İnşallah annem ve babam görmez.
Aralarında en gerçek bulduğum bu. Kesinlikle öyle. Ben bunun başını hatırlıyorum. İzlememiştim. Bana bunu bir takipçim göndermişti. Yanlış hatırlamıyorsam şöyle, annemle babamdan gizli makyaj yaptım çok riskli diye bir videoydu ve çok izlendiğini biliyorum. Bir takipçim göndermişti. Merve bak bu videoyu izle çok komik falan deyip böyle yerlere yatan emoji koymuştu. Başını oradan hatırlıyorum. Bu tatlı kızı da oradan hatırlıyorum. Ee, o kadar belli ki gerçekten gizli gizli yaptığı. Gözündeki o korkuyu <laughs> çok net görebiliyorum şu anda. <laughs>
Neyse hemen yapmak istiyorum çünkü Görmesinler beni. Hemen bitireyim. Başlıyoruz. Arkadaşlar yanımda peçete de var. Çünkü onlar gelirse hemen silmek için yanıma peçete de aldım.
İşte bir de tabii yasaklamak da böyle gizli yapmanın şeyi olabiliyor birazcık. Ne kadar yasaklarsanız yasaklar hep böyle cazip gelir ya. İşte yasak makyaj malzemeleri, bunları kaldırıyorum, elini sürmeyeceksiniz falan dediğiniz zaman büyük ihtimalle daha çok tabii cazip oluyor. Belki hani bir seferliğe mahsus falan böyle birlikte yapmak, hani onun onu deneyimlemesine izin vermek falan daha ileriye dönük bu kadar bu konuyla alakalı böyle açlık yaşamamasına yardımcı olabilir. Tabii psikologlar, pedagoglar bunu daha iyi bilirler ama hani kendimden, kendimi düşününce annem hani bize hiç yasaklamamıştı. O yüzden hiçbir zaman böyle kaçırıp gizli gizli bir şey yapmamıştık diye hatırlıyorum.
Makyaj yapmak istiyorum ama silmek zorunda kaldım.
<laughs>
Bakın.
Annesi geldi de silmek zorunda kalmış.
Sildim. Hemen sürmem gerekiyor. Yoksa annem bana çok kızar. Makyaj yapmama hiç izin vermiyor. Ben de çok üzül- üzülüyorum. Bu videomu beğendiyseniz beğen butonuna basın. Yorumlara yazın güzel mi değil mi, güzel olmuş mu olmamış mı falan yazın.
Çok tatlı.
Üzülmem güzel olmadı diyorsanız da.
Ah kıyamam ya. Güzel olmuş mu olmamış mı? Üzülmem bir de güzel olmadıysa diyor. Kıyamam sana. Çok tatlı, çok doğal, çok çok normal.
Ben nasıl olduğumu bilmiyorum.
Ee, bu sefer yakal.
Babası girdi.
Ama makyaj sürmek istedim.
Ama bak ben seninle bununla ne demiştim ben sana bununla ilgili?
Dur bunu dinlemem lazım.
Ya baba ama bunun yayını ben bunları çekmek için, sizden almak için ne kadar çok uğraştım.
Hı.
Babacığım bu arada ben ne yaptım biliyor musun? Ben gözümün kirpiğine süreyim derken hayatımda en çok yapmak istediğim şey ki bunun altına da sürdüm. Hani şey Sinem ablam sürüyor ya bunun altında.
Hı.
Hani orada sürdürmek istememiştim burada. İşte ben onu yapabildim bak. Buraya süreyim derken oraya da sürdüm.
Sen peki yayınlayacağımı nereden biliyorsun? Ben onu anlamadım. Ben makyaj konusunda sana ne demiştim?
Hey.
Yaşın daha ufak yapmayacaksın demedim mi?
Ama baba ya hiç yapmıyorum. Evde ilk defa yaptım.
Evde de olsa çok ağır makyaj kızım bu. Az bir şey sürsen neyse tamam da bu ne yapacaksın sen? Ben seni böyle sokağa bile göndermem ki sen suratına böyle makyaj yapıyorsun evde.
E, yayınlamışsın babası, konuşuyorsun da. Babası hayatta yapmam, sen çok küçüksün, çok güzel şeyler söyledi. Video yayınlanmış.
Çok severim. Niye? Göz altlarım mesela
Bunu, bunu biraz hafif galiba izlemiştim, itiraf ediyorum. Favoriler videosu.
işte değil mi? Tavsiyem size tavsiyem.
Bu kadar ya, tavsiyem.
Değil mi? Bunu çok bayılırım. Niye? Çok dudağımı nemlendirir değil mi?
Buna çok bayılırım.
Bu. Bunu çok severim mesela. Çok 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 çok.
Bence bu da hani gerçek değil, sanki hakikaten e, makyaj YouTuber'larının favoriler videosunda dalga geçermişçesine yapılmış çok eğlenceli bir video. E, zaten karakter olarak da bence Nergis miydi kızın adı? O da çok eğlenceli ve çok şarkılar falan.
Çık arkamdan.
Çok tatlı bir kız.
Florma.
Bu gerçekten eğlenceli. Bence bunda hiçbir sıkıntı yok ve hakikaten e, komik bir video olmuş çok. Daha önce bunu izlemiştim, hatırlıyorum o yüzden.
Yüzüm böyle şekilleşiyor ya. Çok evet güzel oluyor mesela. Ben bunu kullandığımda yüzüm böyle güzelleşiyor.
Bu kadar.
Çok güzel oluyor.
E, eminim birçok kişi benimle aynı şeyi düşünüyordur. Çok ufak yaşlar. Anne baba desteği olunca birazcık daha değişik oluyor. Keşke YouTuber'lıkla alakalı değil ama keşke böyle YouTube'da daha farklı şeylere yönlendirilse çocuklar. Çok daha güzel olur diye düşünüyorum. Ee, küçük kızlar da makyaj yapmak isteyen küçük kızlar da lütfen bana kızmasınlar. Böyle bunu bir nasihat olarak, böyle bir anne nasihatı, abla nasihatı olarak görmeyin. Gerçekten e, çok anlıyorum bu tarz şeylere olan eğiliminizi. Ben de dediğim gibi aynı şekilde küçükken bayılıyordum annem makyaj yaparken izlemeye, annemin makyaj malzemelerini karıştırmaya, annemin topuklu ayakkabılarını giymeye, annemin küpelerini takmaya. En çok sevdiğim şeylerdi. Sadece işte biraz böyle şey, o sınırı iyi bilmek ve hani kendiniz için, kendinizi zarar vermemek açısından söylüyorum. Keşke anneler babalar da birazcık daha bu konuda daha dikkatli ve duyarlı olsalar. Videonun sonuna geldik. Kanalıma yeni geldiyseniz yeni videolarımdan ve canlı yayınlarımdan anında haberdar olabilmek için şuraya tıklayarak kanalıma abone olmayı ve zil işaretine basarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşmayı ve ekranda diğer paylaştığım videoları da izleyebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.